Selamlar cancağızım. Alternatif yayınlarının katkılarıyla hazırladığımız konu bitirme kampımızda deneme çözümüne devam ediyoruz. Üçüncü denemeyle karşındayım. Hazırsan parçalayalım. İlk sorumuzda kimyanın disiplinleriyle ilgili bir soru var. Kardeş, kimyada kalite kontrolü yapıyorsam ne var, ne kadar var, ayak bacak çekiyorsam bu analitik kimya kardeş. Organik olmayan bileşikleri inceliyorsam nedir? Anorganik kimya olacak. Bakıyorum yukarıda yok. O zaman B'ye saplıyorum cevabımı. Enerji dönüşümü, iş güç, enerji çalışıyorsam fizik çalışırım. Fiziko kimyaya saplarım. Abi kan tahlili yapıyorsam biyokimyaya sapladım. Plastik, lastik, sünger bunlarla ilgileniyorsam da polimer kimyası, cevabım B seçeneği geldi. Baktık şematik gösterime baktığımızda X ile Y'nin elektronunu ortak kullandığını görüyoruz. Yorumumuz şu: bu elektronun biri X'in, biri Y'nin. Demek ki ayrı ayrı bu adamların Lewis yapısını yazacak olursak X bu şekilde, Y'nin son katmanında iki, dört, altı, bir de ortak kullandığı elektron var yedi tane. Yani nah böyle olmalı. O zaman bu adam bir A'da, bu adam yedi A'da kardeş. Hadi parampünçük edelim. Bir kere bu kovalent bir bileşik. Elektron ortak kullandığı için iyon yükü diye bir şey mevzu bahis değil. X ile Y'nin aynı periyotta olduğunu iddia edeceğiz. Lan bu garibin bir tane elektronu var. Bu hidrojendir. Hidrojenle aynı periyotta olan kim var? Helyum var. yedi A grubunda bir bu element bununla aynı periyotta olamaz. Bu da patladı. E formül olarak yazacak olursam ben bunu X Y olarak yazarım. Örneğin bu klorsa hidrojen klorür olur. O zaman cevabım C seçeneği gelecektir. Kardeşim bu adam kovalent bir bileşik olduğu için artı ya da eksi olmaz. Ne olur? Hidrojen dedik bu adama. Buna da klor dedik. Çizgi çekeriz. Nah bu şekilde olur. Yani artı yük eksi yük olmaz. Şöyle olabilir. Elektronegatifliği fazla olan halojen kısmi negatif. Bu da kısmi pozitif olur. Yani katyon anyon olmayacaktır. E hidrojen dedik. X'e baktığımız zaman çevresinde iki elektron var. iki demek helyuma benzemek, dublet demek. Her ikisi de oktet diyor, nalan söylüyor, geçiyorum. Evet, ne demiş bana? X şurası A, burası yirmiymiş. Y'nin nah burası eksi iki, burası otuz altıymış. Diyor ki bunlar izoelektronikmiş. Bir de izotonmuşlar. Buna göre çalışalım diyor. Abi o zaman başlıyorum. İzotonsa burası kirazsa burası da kiraz olacak. Eşit.
Geldim izoelektronik ise elektron sayıları bunların ne olması gerekiyor? Eşit. Bu adam nötr. O zaman burası da yirmi olacak. Burası yirmi ise bunun da yirmi olması lazım. Eksi iki yirmi, burası ne yapar? on sekiz. O zaman K da on sekiz yapacaktır. K on sekiz ise on sekiz yirmi A ile toplarsan otuz sekiz olarak B şıkkına ne yaparım? Saplarım kardeşim. Tekrar ediyorum. X'in yükü olmadığı için sıfır dedim. Protonunu elektronuna eşit olarak aldım. İzoelektronik dedikleri için elektron sayılarını aynı alınca eksi iki yirmiden burası on sekiz çıktı. Kütle numarası otuz altı olduğundan K'yı on sekiz buldum. Ton ton oldukları için bu da on sekiz. Toplayıverin gari otuz sekiz sapladım. Evet, bakırı sülfürik asitin içine daldırmışım. Diyor ki hangileri doğru olur diyor. Kardeşim bakalım beraber şimdi. Cu dediğin adam yarı soy metal. Ne metal? Yarı soy metal. E yarı soy metal sülfürik asite tepkimeye girer mi? Girer. Ama hidrojen gazı açığa ne yapmaz? Çıkarmaz evlat. Bakalım şimdi. İkinci öncül hidrojen gazı açığa çıkar diyor. Nalan söylüyor. Ortamdaki hidrojen sülfürik asit, hidrojen kaynağı olan sülfürik asiti tükettiğim için ne olacaktır? Asitlik azalacaktır. P H artacaktır. Doğru olacaktır. Geldik ikiyi tokatladım. Eledim gönderdim abi. Üçümde ne dedik? Doğru dedik. E tuz oluşacak. Bakırla da sülfat birleşirse bakır sülfat tuzu oluşur. C seçeneğine saplayıp geçiyorum beşe. Evet, viskozite sorumuz X'e bakıyorum sekiz on üzeri eksi üç. Bu iki çarpı on üzeri eksi iki. Hangisi daha büyük sorusunun cevabı on üzeri eksi ikili ifadem daha büyük olacaktır. Bakalım X sıvısının sıcaklığı arttırılırsa ne olur? Sıcaklıkla viskozite ters orantılı, viskozitesi azalır, Y'ninkine eşitlenebilir diyor. Şimdi baktığım zaman Y'nin viskozitesi X'ten büyük. Sıcaklığı arttırılan X'in viskozitesi daha da düşeceği için eşitlenemez ki, aradaki fark daha da ne yapar? Artar gitti. X sıvısı Y sıvısından daha akıcıdır. Çünkü viskozitesi daha ne? Düşük, sapla. Y'nin tanecikleri arası çekim kuvveti X'ten büyük ki tanecikleri birbiriyle kanka oluyor. Akmaya karşı direniyor. Viskozitesi büyük çıkıyor. O zaman iki üç D seçeneğine sapladım. Evet, karıştıracağız, yüzde bulacağız. Bakalım. Yüzde x'lik üç yüz gram ile neyi?
yüzde kırklık kardeş yüz elli gramı karıştıracağız. Bunu konuşmuştuk. Bunun kütlesi bunun kütlesinin iki katı olduğu için bu aradaki mesafe kütle oranının tam tersi olacak. Yani buraya K dersem burası iki K olması lazım. Bana verilen sonuç yüzde otuzluk olduğuna göre otuz ile kırk arasında on fark var. iki K on sa K beş olacaktır. otuzdan geriye beş gidersem bu adam yüzde yirmi beş olarak karşıma çıkacaktır. Cevabım C, şey E seçeneği gelecektir. Evet, son sorum kimyasal hesaplama sorusu. sıfır virgül sekiz mol karbondioksit elde edecekmişim. Katsayısı sıfır virgül sekiz olan, e, iki olandan sıfır virgül sekiz üretirsem buradan bir iki harcamam lazım. Buradan da sıfır virgül dört harcamam lazım. Eşit malda dediğinde başlangıçta oranı büyük olan kadar almam lazım. Yani bir nokta iki mol bir nokta iki mol alacağım ikisinden de. Buradan sıfır virgül dört harcayacağım. Buradan bir iki harcayacağım. Oksijen güneşi görüp biterken bundan sıfır virgül sekiz mol artacak. Artanın gramı soruluyor. Mol eşittir M bölü M A diyeceğim. iki tane karbon yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. yirmi sekizde sekizi çarparsam sekiz kere sekiz altmış dört. Buradan dörtlü bir cevap gelecek. altmış dört. Şuradan da yüz altmışlı bir şey gelir. Toplarsam iki yüz yirmi dört. Yani bir virgül kaydırdım. Adana geldi. Evet evlat, ne yaptık? Üçüncü denememizde parçaladık. Kimyayı parçalamaya devam ediyoruz. Dördüncü denemede görüşmek üzere. İşin gücün rast gelsin.